Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte bir ufaktan şeylere bakacağız. Bilmem, belki de ders çalışabiliriz. Ne yapalım? Vallahi benim de aklıma gelmiyor arkadaşlar. Ama tek şey, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın ve buradan bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bir şeyler bakalım. Veya size ses bombası yapmasını mı öğreteyim? Tamam, küçük kitabım. O zaman gene size şey yapmayı öğreteyim. Şimdi arkadaşlar ses bombası böyle vuruyoruz, patlıyor ya arkadaşlar. Ondan öğreteceğim. Şimdi bu kağıdı alıyoruz. Böyle yan büküyoruz. Şu uçlar birbirine gelecek arkadaşlar. Şu uçlar birbirine gelecek. Sonra böyle yapıyoruz. Kontrol ediyoruz. Biz sakın böyle yapmayın arkadaşlar. Böyle. İyice kontrol ediyoruz. Oldu. Açıyoruz. Şimdi buraya böyle katlıyoruz. Katladık mı arkadaşlar? Aynı şekilde yine böyle uçak yapıyormuş gibi. Böyle. Sonra arkasına geliyoruz arkadaşlar. Arkasına da böyle yapıyoruz. Yine aynı şekilde uçak yapıyormuş gibi. Böyle arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Böyle katlıyoruz. Emin oluyoruz. Şuralar sivri olacak. <coughs> Nasıl oğlum arkadaşlar? Her bir like, her bir beğeni, her bir abone asıl olmayı iyileştirir. Yaptık arkadaşlar. Şimdi burayı böyle katlıyoruz. Şöyle uca gelecek. Aynı olacak şurası. Geldi. Bu arada arkadaşlar, sınıf arkadaşlarıma gelsin bu video. Yusuf Serbay, Ahmet Yiğit ve Haktan. Yusuf Serbay'a da tabii ki.
Onun da kanalına abone olun. Şimdi böyle yaptık arkadaşlar. Açıyoruz. Sonra. Böyle ters yok arkadaşlar. Böyle yok. Ve geliyoruz. Arkasına çeviriyoruz. Buraya böyle şey yapıyoruz arkadaşlar. Koyduk. O çizgiden katlıyoruz. Sonra yine aynı şekilde böyle yapıyoruz. Şurası sivri olacak uç. Masaya koyayım, deney yapayım. Şimdi böyle yaptık arkadaşlar. Böyle şu çizgilerden önden değil arkadan şey yapıyoruz. Buraya böyle bastırıyoruz. Buraya geliyor, şu açık şekil öne getiriyoruz. Ve bir daha. Ve böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin için böyle emek verdim. 5 yaşa selamlar olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Şuradan bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Boom.